Hem sağlıklı beslenip hem de zayıflamak isteyenler ekran başına. Baha'nın mutfağında bugün Ahmet Ağrış soya soslu tavuk tarifini sadece Müge ile Portakal Çiçeği izleyenler için verecek. Az sonra.
Baha'nın mutfağındayız. Size çok güzel, e, çok özel yemekler yapacağız. Ama öncesinde Ahmet Bey'in bize söylemek istediği şeyler var, öyle değil mi Ahmet?
Evet var.
Evet, buyurun, söz sizin.
Efendim, yeni yayın döneminde tüm seyircilere merhabalar diliyoruz. Umarım sağlıklı ürünlerle besleniriz. Sağlıklı bir hayatımız sürer. Hastalıksız, gripsiz, güzel günler diliyorum. Bizler evimizde bütün ürünleri hemen hemen kullanıyoruz tabii ki. Tavuk kullanıyoruz, etleri kullanıyoruz, sebzeleri kullanıyoruz. Biz birazcık daha bu ürünleri nasıl yapabiliriz? Veyahut mesela bir soya soslu tavuğumuz var. Genelde hanımefendilerin bizlere sormuş olduğu bir soru. Biz evde yapıyoruz, olmuyor diyorlar. Nasıl olur diye sordular. Biz de ilk programımızda Müge Hanım sizinle birlikte isterseniz soya soslu tavuk yapalım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hanımefendilerin de bilgilerine ve beğenilerine sunalım.
Hı hı.
İnşallah onların da evinde yapabileceği şekilde ayrıntılarıyla anlatalım.
Tamam.
Daha sonraki haftalarda da daha farklı ürünlerle hanımefendilere e, mutfaktaki püf noktaları anlatalım.
Hı hı. Tamam.
Yemeğin püf noktalarını anlatalım.
Tamam. Mutfak sizin. Siz ne isterseniz o.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi soya soslu meşhur tavuğunuzu yapıyoruz ki bu soya soslu tavuğunuz gerçekten meşhur. Ee, restoranınızda bu soya soslu tavuğu yiyip e, tadına doyamayan olmadı.
Beğenmeyen olmadı şimdiye kadar.
Tadına doyamayanlar var genelde.
Evet, biz biz ilk önce soya soslu tavuğu alternatif ürün olarak koyduk.
Hı hı.
Genelde yemeklerimiz erken bitiyor. Özellikle sulu yemeklerimiz erken bitiyor. Tabii sulu yemeklerimizin yanında etli ekmek ve ızgaralarımız var.
Izgara çeşitlerimiz var.
Ama e, ya ben ne yiyebilirim başka diyenlere genellikle bir soya soslu tavuğu önerdik.
Hı hı. Hı hı. Pratik çünkü, öyle değil mi?
Çok pratik, çok pratik, hemen hemen yapılabilen ve ağır olmayan bir yemek.
Hemen yapılabiliyor. Hı hı.
Her zaman olduğu gibi zeytinyağından başka yağ asla kullanmıyoruz zaten.
Hı hı.
Ee, ilk önce alternatif ürün olarak yapmıştık ama şimdi lokomotif ürün haline geldi.
Evet.
Dilerseniz başlayalım mı birlikte?
Tabii tabii tabii.
Soya soslu tavuğu.
Tamam.
Ben özellikle e, tavuğun butunu öneriyorum.
Hı hı.
But kısmından, kemiksiz but kısmından derisi alınmış bir tavukla bu işe başlayalım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii yaklaşık iki santim çapında keselim. Yani çok küçük de olmasın. Çünkü ne kadar küçük olursa o kadar fazla suyunu bırakır. O suyunu bıraktığı zaman da kupkuru kalır. Biz suyunu bırakmadan hem de yüksek ateşte, birazcık daha yüksek ateşte pişireceğiz ki soya soslu tavuğumuzu. O zaman daha kolay pişecek. Daha,
Bu da işin sanırım püf noktalarından bir tanesi, öyle değil mi?
evet, püf noktası bu zaten.
Hı hı.
Çünkü e, bizler hep şunu e, irdeledik. Ama küçük olsun, daha küçük olursa daha iyi olur. Değil.
Hı hı.
Özellikle tavukta birazcık daha büyük olursa böyle hem içindeki suyunu bırakmaz hem de soya sosunu falan alırken daha güzel alır.
Hı hı.
Böyle daha güzel olur diye düşünüyorum.
Peki e, wok tava öyle değil mi?
Wok tavada yapacağız tabii ki.
Evet. Yani ikinci püf noktası bu diyebilir miyiz?
Wok tavada yapacağız. Elbette wok tavada yapacağız ama yani bu çok önemli bir ayrıntı değil. Bence hanımlar aman wok tavamız olsun diye çok fazla kendilerini yıpratmasınlar. Normal tavada getirdim ben hatta.
Hı hı.
Yani bunda da olabilir. Tabii wok tavada özellikle birazcık daha aşçılığınızı konuşturuyorsunuz.
Hı hı.
Ee, herhangi bir tava, tavaya herhangi bir kaşık, kepçe koymadan tavada birlikte karıştırıyorsunuz.
Hı hı. Çevirebiliyorsunuz.
Birlikte çevirebiliyorsunuz. Tabii wok tava olursa daha kolay çevriliyor. Siz de biliyorsunuz. Ee, bu mutfağın daha kolay hareket edebilmesini sağlıyor.
Hı hı.
Biz de bilmiyorum, şimdi biraz sonra hep birlikte tadalım diye düşünüyorum ama aslında bugün bir sürprizimiz de var değil mi Müge Hanım?
Hı hı. Evet var.
Ee,
Şimdiden, şimdiden mi söyleyelim sizce?
valla bence şimdiden söyleyelim.
Söyleyelim mi?
Şimdi ee, evet.
İkinci bölümü sabırsızlıkla beklesin izleyicilerimiz o zaman.
Şimdi biliyorsunuz biz e, sürekli kilolardan bahsediyoruz.
Evet.
Diyetisyenlere gidiyoruz. Sağ olsunlar, onlar bizim olmazsa olmazlarımız.
Hı hı.
Biz de bu işi birazcık daha mantaliteyle ve man, e, biraz mantığını kendimiz psikolojik olarak uygulayalım dedik. Şu anda o sizinle en son görüşmeden sonra bir altı kilo daha aldım.
Aldınız.
Evet.
Alın alın.
<laughs> yüze kadar çıktık herhalde.
Burada zayıflatacağız sizi. Oo.
Ee, birlikte yiyelim bence.
Hı hı.
Birlikte zayıflayalım diye bir program oluşturalım bence.
Evet.
Yani hem yediklerimizi not alalım.
Hı hı.
Bu yediklerimizle birlikte nasıl kilo verebiliyoruz? Neler neler yiyoruz ve nelerle kilo verebiliyoruz? Çok fazla egzersiz bile yapmadan sadece yediklerimizle bu kiloları nasıl verebiliyoruz?
Hı hı.
Bence onun bir çalışmasını da yapalım.
Evet.
Hatta seyircilerimiz de evet, denek olarak da <laughs> beni kullanın.
Denek olarak da sizi kullanalım. <laughs> Burada canlı canlı
Canlı canlı birlikte her hafta hatta tartılalım.
tartılalım.
Ne yapacaksak, nasıl olacaksa, kaç kilo vereceksek.
Tamam. Tartımız hazır.
Var, hazır mı? Geldi mi?
Hazır.
Oo, süper.
Geldi. <laughs> Bakalım sizi tartacağız.
Ben
Ondan sonra her hafta sizi ölçmeye devam edeceğiz.
eksik olmayın. Ben
Ne kadar kilo verdiğinizi, sırrınızı bize anlatacaksınız.
aslında çok basit. Hem not alalım onu, hem de ben günlük e, ne, ne yediğimi e, bütün gün boyunca seyircilerimizle paylaşalım bence.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Ondan sonra göreceğiz ki aslında kilo vermek o kadar da çok zor bir şey değil. Sadece beyinde bitiyor.
Beyinde bitiyor.
Her, her zaman olduğu gibi.
Şimdi sizin bu e, soya soslu tavuğunuz, hemen kaçtık. Evet, <laughs> korkma, bir şey yapmaz. Soya soslu tavuğunuzun özel bir e, görüntüsü var elimizde bizim. O görüntüyü rejideki arkadaşım bize, çok enteresan gerçekten.
Çok enteresan. Çok enteresan.
Gelmemiş mi görüntü? Hay Allah. Jenerikte kullanılmıştı aslında görüntü.
Aslında jenerikte de kullanıldı.
Evet, evet. Belki burada da oluşabilir ama kaçırabiliriz tabii ki.
Ve işin e, çok özel bir noktasını söyleyeyim. Aslında o fotoğrafı çeken de Antalya'da gıda üzerine çok otorite olan bir e, kişinin fotoğraf çekimi o.
Hı hı.
Bizim, evet, ama hayır, amatörce çekilmiş.
Amatör öyle değil mi? Amatör çekilmiş bir fotoğraf.
Sadece bize misafirliğe gelmiş ve lokantayı e, kutlamaya gelen bir misafirimizin tesadüfen çekmiş olduğu bir fotoğraf. O fotoğrafları incelerken dehşete düştüm ben.
Gerçekten dehşet verici bir görüntü zaten.
Yani evet, soya soslu tavuk yapıyorum ve tavuğun içinden sanki bir horoz, ateş, ateşin içinden bir horoz silüeti.
Ateşten bir horoz. Yok mu resim? Ee, şeydeki resimden de olabilir. Tamam, biraz sonra gör, görüntülerimizi alalım. Ben bakıyorum böyle dikkatli dikkatli, acaba yine oluşur mu diye.
Şimdi belki saliselik bir olay bu.
Evet, onu yakalamak çok önemli.
Yani fotoğrafta, fotoğrafta yakalanabiliyor.
Hı hı.
Sadece <laughs>
Horozun intikamı olmuş. <laughs> Sen beni pişirirsen al böyle ateş olur çıkarım diye.
sanki, sanki zaten yanan kuyruğuna bağırır gibi bir hali var.
Evet evet, şöyle arkası dönük.
Yani izleyicilerimiz bunu görecekler mutlaka.
Evet, birazdan görecekler. Çok da güzel bir görüntü. Gerçekten çok değişik, çok farklı.
Ben bunu iki kişilik yaptım.
Hı hı.
Yani hanımefendiler de bu e, marketlerimizde satılan ızgara tava ya da kalça şiş olarak satılan üründür bu.
Hı hı.
Kemiksiz, derisiz tavuğun but eti.
Hı hı.
Ee, ben iki tanesini bir porsiyon olarak düşündüm bunu. Zaten hemen hemen anca denk geliyor.
Hı hı.
Ben dört tane kestim.
Hı hı.
Bu dört taneyi yaptıktan sonra e, çok kolay. İşte birazcık zeytinyağı döküyoruz. Zeytinyağıyla birlikte biraz yüksek ateşte sizin de gördüğünüz gibi.
Bu alevler içinden nasıl çıkıyor? Çok havalı duruyor bu. Mutfakta biz bunu yapsak ölürüz korkudan değil mi?
Yok, hanımefendiler de bunu çok kolay veya beyefendiler de tabii sadece hanımlara yönelik değil. Bizi şu anda beyefendiler de izliyorlar.
Hı hı.
Ee, gerçekten çok kolay. İşte ben lokantacılığa baba mesleğim ama ben lokantacılığa bastım, başlamadan önce de böyle evimde normal milangazlarda da aynı şekilde yapıyordum.
Hı hı.
Yani herhangi bir problem de olmuyordu şimdiye kadar.
Hı hı.
Çok kolay alışırlar beyefendiler veya hanımefendiler. Sadece wok tavada wok tavayı ileri geri hareket ettirerek aynı zamanda pişmesin, pişmesini sağlıyoruz.
Pembeleşti bile tavuklarımız, öyle değil mi?
Pembeleşti. Evet.
Evet. Hiç kaşık değdirmedik.
Farkındaysanız soya sosunu şimdiye kadar hiç uygulamadık.
Uygulamadık, evet.
Ne zaman uygulayacağız? İşte anca e, piştiğini anladığımız, hissettiğimiz anda soya sosu uygulamasına geçeceğiz.
Peki piştiğini nasıl anlıyoruz?
Bu görsel olarak zaten kendini gösterir o.
Görsel olarak mı tahmin edeceğiz? Hı hı.
Ee, birazcık daha böyle pembeleşmeye hazır olduğu anda göreceğiz ki mutlaka hanımefendiler ya da beyefendiler evlerinde denesinler. Gerçekten e, zeytinyağının da çok önemli etkisi var tabii ki bunda. İnanılmaz bir lezzetle karşı karşıya kalacaklar.
Ama sizin kullandığınız zeytinyağı da çok güzel bir yağa benziyor. Bakar mısınız? Yemyeşil.
Ben tabii şöyle söyleyeyim, e, bunu benim bir meslektaşım üretiyor aynı zamanda.
Hı hı.
O da kendisi de ziraat mühendisi. Gerçekten çok da başarılı. E, soğuk sıkım zeytinyağı elde ediyor.
Hı hı.
Kendisinin zeytin bahçesi var, zeytin ağaçları var.
Hı hı.
Orada topladığı zeytinleri yirmi beş derecede soğuk sıkımla birlikte yapıyor.
Hı.
Ve e, sıfır nokta dört asit, yani bir asit dahi değil. Hani hep bir tabir vardır ya, zeytinyağı kokar. Eğer asiti düşükse zeytinyağı kesinlikle herhangi bir koku vermez.
Evet. Hı.
Kameramıza gösterelim mi biraz?
Evet. Şu resmimiz hazırsa resmimizi bir gösterelim şu ateşler bitmeden.
Evet.
Resmimizi bir gelsin. Gerçekten çok şaşıracak. Bakar mısınız? <laughs> Almayın resmi. Horoz resmine bakar mısınız? Nasıl da yakalamışlar. Gerçekten horoz gibi, evet, öyle değil mi? Evet. Kafasını da böyle kuyruğuna çevirmiş.
Evet.
Kızıyor.
Gagasını çevirmiş, kuyruğu ayağa kalkmış.
Çok çok kızmış size. Çok kızmış. Soya sosundan hoşlanmamış. Evet, tavuğumuz.
Evet, soya sosu soya sosu vermeye hazır oluyoruz.
Hı hı. Tavuk kendi yağını da saldı.
Tavuk kendi yağını da salar.
Evet.
Çok az bir soya sosuna dikkat edelim yalnız. Yani çok fazla da verip de, çünkü biliyorsunuz soya sosunda tuz var.
Evet.
Soya sosundaki tuzu dikkate alarak çok fazla vermeden sadece tadını değiştirme anlamında soya sosu uygulayabiliriz.
Hı hı. Soğan, domates, biber hiç koymuyoruz. Bu kadar mı?
Ya hayır, soğanı domatesi de piştikten sonra e, küçük küçük kapya biberlerimiz var ya bizim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Küçük küçük kapya biberlerle servis yapabiliyoruz.
Yani garnitür gibi kullanıyoruz, öyle mi?
Garnitür gibi kullanıyoruz.
Hı hı.
Onu da yapalım isterseniz şimdi birlikte.
Ben çünkü evde yaparken direkt içine koyuyorum soya soslu tavuğun. O yüzden demek ki lezzeti kaçıyor.
Yok, onu ayrıca yapalım bence.
Bu evet daha pratik, çok da basit.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Ama çok lezzetli.
Evet. Baha Restoran bir sırrını daha paylaştı. <laughs> Ta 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 tam. Az sonra.
Şimdi tabii e, bizim sizinle yapmış olduğumuz bir programda Baha tatlısını en son izleyenlerimiz dediler ki neden e, şerbetini anlatmadın?
Evet. Paylaştın. Hı, dök. Hı hı.
Tabii o da bizde kalsın.
Yani.
Hani hatırlıyor musunuz bizim çocukluğumuzda, pardon bizim çocukluğumuzda eskiden bir reklamlar vardı. Ee, hanımefendi mutfağa giderdi, dev gibi bir bulaşık.
Hı hı.
Ona sorarlardı nasıl becerdin diye. O da başlardı bir şeyler anlatmaya.
Hı hı.
İşte şununla becerdim der gibi. Söylersem herhalde reklam olur.
Reklam olur, evet.
Söyle. <laughs>
Söylemeyelim. Evet, o da ufak sırlar tabii ki kalıyor.
Evet.
Reklam aramız var. Şu e, garnitürümüzü yapıp reklam arasına giremez miyiz? Ya da sonra mı girelim? Tamam, reklamlardan sonra girelim. O zaman reklamlara girelim. Reklamlardan sonra garnitürümüzü yapalım.
Garnitürümüzü yapalım.
Tamam.
Tamam.
Baha Restorant'ın sunduğu Müge ile Portakal Çiçeği devam edecek. Baha Restorant'ın sunduğu Müge ile Portakal Çiçeği devam ediyor.
Efendim hanımlar, beyler, gençler, e, bizi izleyenler kısacası, benim düştüğüm hataya lütfen düşmeyin. Soya soslu tavuk yaparken lütfen sade yapın. Bunu buradan öğrenmiş olduk. Çünkü e, soğanını ve biberini sonradan garnitür olarak yapıyoruz.
Soğanın biberini ayrı sonradan yapmamız lazım.
Hı hı.
Yani e, tavuğu kendi halinde sadece zeytinyağıyla iyi bir soteledikten sonra e, kapya biberi.
Hı hı. Hı
En güzel garnitür bence ikisidir.
hı.
Elbette farklı ürünler yapabiliriz, farklı ürünler deneyebiliriz.
Hı hı.
Ama gerçekten kapya biber
Ve soğan.
ve soğan. Bunun en, en güzel yanında verilebilecek. Pilavı ben e, çok önermiyorum açıkçası. Evet, misafirlerimize sunuyoruz belki.
Hı hı.
Pilavla birlikte sunuyoruz ama e, sade tavukla garnitür yemek bence daha mantıklı geliyor.
Peki e, mesela böyle şeyden kepekli bulgurlar var.
Evet.
Bulgur pilavı olabilir mi yanında?
Elbette olabilir. Yani sizin zevkinize kalmış.
Hı hı.
Ama biraz önce hani bir şey söyledik ya, şimdi bu bölümde de anlatacağız.
Evet.
Zayıflamamız lazım.
Hı hı.
Ee, bence zayıflamayı yaparken sevelim sevmeyelim diye ayıralım.
Tamam.
Elbette bütün nimetleri severim, bütün e, bize bahşedilen yemeklere karşı mutlaka sevgimiz olsun, saygımız olsun ama hani biz zayıflamak istiyoruz ya. Zayıflarken yol haritamızda sevdiklerimiz ve sevmediklerimiz diye gidelim diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden de e, işte aman bu kepekle yapılmış bulgur, efendim şu, e, nişastası alınmış pirinç, bunlara fazla girmeden.
Hı hı.
Pirinci sevmiyoruz diyelim mesela.
Anladım. Şekeri sevmiyoruz.
Şekeri sevmiyoruz.
Tamam.
Yani sevmiyor muyuz? Evet, sevmiyoruz. Zayıflama döneminde sevmeyelim.
Hı hı.
Veya işte patates nişastası var.
E, yemeğin yanında bir tane patates dahi yesem olur mu?
Olmaz, sevmiyorum.
Sevmiyorum ki. Sevmiyorum yani.
Hı hı.
Ha, bununla gidelim bence. Ha, o yüzden de madem böyle bir yolumuz var. Tabii bu arada aslında soya sosunu da diyetimizde çok aza indirmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz tuz var.
Evet.
Tuzu mümkün olduğunca yok edelim. Soframızdan yok edelim. Belki biliyorsunuz kasla deri arasında e, suyu tutan en önemli unsurlardan bir tanesi tuzdur.
Tuz, evet.
E, tuz da bizi şişkinlikle gösterecektir.
Hı hı.
E, bence tuzu da sevmeyelim birazcık. Daha böyle sağlıklı bir şekilde devam edelim.
Tamam, tuz da sevmiyoruz. Hı hı. Yani hayatımızdan klasik üç beyazı sevmeyerek <laughs> hayatımızdan çıkarıp bu olaya başlıyoruz.
Başlayalım.
Tamam, başlıyoruz.
Yani
Tuzu, unu, şekeri sevmiyoruz.
evet, yani illaki ya ben şunu çok seviyorum, yiyemiyorumla başlarsak aynı bir şeye benzer. İnsanlar sigara içiyorlar.
Hı hı.
Ya ben sigarayı bırakamıyorum. Öyle bir şey yok bence.
Hı hı.
Sigarayı gerçekten bırakmak istiyorsanız benim gibi, evet.
Siz bıraktınız, evet.
Yani e, arkadaşlığımı bitiriyorum dedikten sonra bitiriyoruz tabii.
Evet, yüzde yüz düşünce gücüyle zayıflayacağız ve bunu her çarşamba e, ikinci bölümümüzde sizle konuşacağız.
Evet. Tabii bir hafta boyunca neler yedik?
Bir hafta boyunca neler neler yaptık?
Sabah kahvaltısında neler yaptık? Sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde, ara öğünlerde neler yedik?
Hı hı.
Nelerle e, geçiştirdik? Ne yaptık? Sonunda ne olduk? Tabii bu da önemli. Yani bu muhteşem e, bir diyet olur da belki ben benim metabolizmam buna müsait olmayabilir.
Hı hı. Müsait değildir tabii.
Yani bunu hep birlikte yaşayalım bence.
Tamam.
Görelim.
Ama sen yaşama Ferhat bizim gibi.
Yani
Evet, ben e, kilo almam lazım tam tersi değil mi?
Bence evet. Sana sana üç beyaz yarar. <laughs>
valla benim altı yıldır şişmanlatamadığım e, dört kardeşler var. Bizim sanayide müşterilerimiz.
Hı hı.
Çok iyi insanlar, çok kaliteli insanlar. Diyorlar ki biz kilo alamıyoruz.
E sizden yerlerse alamazlar zaten.
<laughs> Hayır, bir de bizden yediklerinin ötesinde muhteşem bir beslenme alışkanlıkları var.
<laughs>
Sabah kahvaltısında mutlaka bir şeyler yiyorlar. Öğle yemeğinde mutlaka yine yemeğe e, kesinlikle geliyorlar ve akşam yemeklerini yiyorlar.
Geçiştirmiyorlar.
Ama en önemlisi de o kadar çok yavaşlıyorlar ki.
Hmm, sindire sindire.
Yani bana gelmiş diyor ki ben diyorum niye nasıl zayıflayamıyorum, niye şişmanlayamıyorum? Bir gün geçtim karşısına, bak dedim ben nasıl zayıflayamıyorsam sen de o yüzden şişmanlayamıyorsun.
<laughs> Şişmanlayamıyoruz.
Onlar belki yemeğin yarısına gelmişlerdi. Ben oturdum bir tabak yemeği. Onlar daha tabağı bitirene kadar ben çoktan bitirip kalktım. Tatlımı da yiyordum.
Oo.
Yani tabii yavaş yiyeceğiz.
Evet.
En önemlisi de bu zaten.
Evet.
Daha fazla çiğneyeceğiz. Bilmiyorum, bu zayıflama periyodu bizi belki de zayıflatacak. Belki bu programın en büyük katkılarından birisi de bize o olacak.
Hı hı.
Hatta hanımefendi ve beyefendilere de inşallah bir faydamız olacak.
Hı hı.
Bilmiyorum, çok güzel şeylerin olacağına inanıyorum.
Kesinlikle ben de inanıyorum.
Biberler soğanlara biraz sanki rengini de verdi gibi geliyor bana, öyle mi?
Evet.
Oo, çok güzel görünüyor. Buna da soya sosu koyacak mısınız?
Hayır.
Sade.
Hayır hayır. Sade.
Hı hı.
Hiç gerek yok soya sosu. Zaten soğanın tadıyla kapyanın tadı birlikte çok güzel bir aroma oluşturuyor.
Evet. Afiyet olsun efendim.
Soya soslu tavuk ve yanında soğan ve kapya biberden fazla karıştırmadan yapılan bir garnitür. Bence e, çok yumuşaktır, lokum gibidir.
Ve hafif.
Hafiftir.
Evet.
Yani yiyenlerin tavuk olarak algılamadıkları bir e, üründür. Hatta bir yakınım benim tavuk yemez.
Hı hı.
Dedim ki, bunda, buradan çok özür diliyorum kendisinden. Dedim ki oğlak eti yiyebilirsin.
Hı hı.
Gerçekten de dedi ki ya ben şu oğlaktan bir daha istiyorum. <laughs> Evet.
Gerçekten inandı. <laughs> İnandı. Ben şimdi e, tatmak istiyorum çatallarımızı.
Ben size buradan vereyim.
Böyle ekran başında da tatmak böyle birazcık ayıbıma gidiyor benim ama <laughs> adettendir. Malum. Oğlak etinden tadıyoruz. <laughs> Gerçekten çok lezzetli.
Hem de yumuşaktır. Çok hafiftir.
Evet ve e, yani yumuşaklığını nasıl suyunu bırakmadığı için bu kadar yumuşak oldu?
Farkındaysanız yüksek, en önemli özelliği de bu Müge Hanım. Ee, yüksek ateşte biz bunu yaptık.
Hı hı.
Yüksek ateşte sotelediğimiz zaman tavuk ya da eti hiç fark etmez. Asla suyunu bırakmaz. O da yumuşaklığını da hiçbir zaman kaybettirmez.
Hı hı.
Hani altını kısalım da yavaş yavaş pişsin. O zaman suyunu düş kaybeder ve birazcık daha sertleşir. Bence de mantıklı olur.
Acil bir misafir geldiğinde hanımlarımız çok pratik bir şekilde yapabilir.
beş dakika. İşte beş dakikada hazırlıyoruz yani.
Evet, kesinlikle beş dakikada hazırlanıyor. Çok da şık bir e, yemek.
Tabii yanına işte bunu da e, soğan ve kapya biberi de süslersek, hatta bunun içerisine belki mısır da koyabilirler hanımefendiler.
Süslersek. Evet, evet.
Yani birazcık mısır serpiştirebilirler. Semizotu çok güzel gider.
Hı, evet.
Semizotuyla birlikte sunabilirler.
Sunabilirler.
Hatta semizotuyla yoğurdu karıştırıp birlikte verebilirler.
Karıştırıp. Hı hı.
Bunların hepsi e, yani çok daha lezzetli yemeklerin sunabileceği bir ortam oluşturabilir diye düşünüyorum. E ne yapalım diye böyle zorlayan hanımefendilere ya da beyefendilere beş dakikada işte zeytinyağı, tavuk ve wok tava.
Hı hı.
Hepsi bu kadar.
Kocanıza da oğlak eti dersiniz. Oh mis gibi işte. <laughs>